Nasılmış? Artış var belirgin olarak. Biraz da pozitifliği var. Oldukça yüksek bir oran. Aa. Hani geçen yıl daha erken başlamıştı. Bu yıl biraz daha geç başladı. Daha doğrusu iki bin yirmi ikinin sonu iki bin yirmi üç Ocak'tan başlayan ciddi bir salgın yaşadı Türkiye kızamık anlamında. E, İstanbul kaynaklıydı bu. İstanbul'da çok vaka gördük. Erişkin vakası da gördük gerçekten. E, kızamıkta çok etkili bir aşı var elimizde. Yani normalde mesela e, grip aşısı, Covid aşısı değiştirerek kullanmamız gerekir ya, hep yeni aşısı çıkıntı diye bekleriz. O yüzden kızamık çok etkili aşısı var elimizde. E, temaslılara dahi yaparak bağışıklık elde edebiliyoruz. E, tek e, ya da iki doz aşıyla gerçekten istediğimiz bağışıklığı elde edebiliyoruz. Dolayısıyla kızamıkta aşılama seviyenizi e, belirli eşiklerin üstünde tutarsanız aslında öyle bir salgın olmuyor. E, nereden çıkıyor salgınlar? İşte belli gruplarda mesela aşı karşıtlığı olabiliyor. Çünkü Türkiye'nin çok iyi bir aşılama sistemi, son derece güzel bir altyapımız var bizim. Aşılamada çok yol almış bir ülkeyiz biz. Hani aşısız gruplarda yayılıyor. Sonuçta aşılı olursa bir kişi de çıksa bile yayılacak birini bulamadığı için yeterince insan aşılanmışsa, hani aşı bağışıklığı geliştirilmeyen kişiler de e, belli bir eşiğin üstünde, diyelim ki yüzde doksan beşin üstü aşılanmışsa korunuyor onlar da. Çünkü enfeksiyon yayılacak yer bulamıyor. Dolayısıyla kızamık salgınında da gene ne, nasıl başa çıkıldı? Yani şu anda azaldı diye biliyorum, son hani D S Ö'nün verilerini biliyorum ben. Ee, nasıl başa çıkılıyor? İşte e, aşısızlar aşılanıyor. E, temaslılar büyük olasılıkla aşı, e, hani genelde süresi yeterliyse aşılanıyor ve böylece virüsün yayılacağı e, ortam ortadan kaldırılmış oluyor. Ama küçük çocuklarda özellikle bağışıklığı baskılanmışlarda sıkıntı oluyor. Ama hani e, dört bini aşan vaka olduğunu e, Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerinden biliyorum. Ve Türk, Türkiye'de aşılamada gerçekten çok büyük başarılar elde ediliyor. Kızamık aşısı biz iki kere yaparız ve biter, başka yapmaya ihtiyaç duymayız. Ama boğmaca aşısında e, böyle hani ergen seviyesine gelindiği zaman aşının etkisi biraz azalıyor. E, erişkin döneminde de eğer hatırlatma dozu yapmazsanız aşının etkinliği bir miktar azalıyor. E, şeyde e, o nedenle aslında şimdi bu erişkinde veya bu çocuklarda boğmaca olduğu zaman öksürüyorlar uzun süreli. E, yani bronşit dediğimiz bir tabloya neden oluyor açıkçası. E, hastalanabiliyorlar boğmaca bakterisiyle. E, öksürüyorlar fakat bunlar, bu öksüren kişiler e, boğmacanın çok ağır seyrettiği ve henüz aşı bağışıklığı gelişmemiş sıfır altı aylık çocuklarla temas ettiği zaman onlara bulaştırıyorlar. Şimdi biz altı aylığa kadar henüz boğmaca e, bağışıklığı gelişmemiş oluyor aşıyla. Onlar da hastalandığında orada çok tehlikeli tablolar olabiliyor. Yani o sıfır altı aylık grup çok tehlikeli oluyor boğmaca açısından. E, dolayısıyla aslında bu sıfır altı ayı koruyabilmek için gebelerin, hani tetanoz yapıyoruz ya gebelere, bir de e, boğmaca içeren aşıyla aşılanması gerekiyor. Geçirse boğmaca açısından e, o küçük sıfır altı ayla başka koruma yolu yok. Yani annesinden geçecek antikorlarla ancak korunabilir o aylarda. Çünkü altıncı aydan sonra kendi aşıları yapılacak. E, dolayısıyla kimseden de hani diğer hastalardan da bulaşmamış olur. Kritik olan gebedir. Yani gebe aşılamasına Türkiye'nin biraz daha detaylı eğilmesi gerekiyor. Mesela grip açısından da, Covid açısından da gebeler çok risklidir. Ölüm riskleri yüksektir. Mesela kızamıktan biz ölüm görmüyorduk yıllardır. Yani bu çok büyük güzel bir şey. Boğmaca, difteri, kızamıkçık, su çiçeği, bunların hepsi artık yani çok nadir görüyor. Menenjit, bunlar çok güzel şeyler. Aşı tereddütü de artıyor gerçekten. Orada aktif mücadeleye ihtiyacımız var. Bu aşılarla ilgili söylenen şeylerin hepsi ya, ya, yalan. Yanlış bilgilerin çok yaygın bir şekilde paylaşılması ve kabulüyle birlikte aşı tereddütü de artıyor gerçekten. Mesela aşı olmadıkları için hayatını kaybeden Covid'e bağlı, influenza'ya bağlı, gribe bağlı gebeler, yani düşün iki can taşıyor. Çünkü onlar özel grup. Gebeler her zaman bağışıklık anlamında özel gruptur.